Belki de sonra oraya geçecek yer.
Hadi maçı başlatıyorum.
Çok sekti.
Çok sektiren başlar. üç, dört, dört,
Ve oradan çıkıyor.
dört.
Beş.
Hayır, dört.
Sonra değdi. Değdi değdi.
Yere değdi ama Ömer Eymen.
Hayır, yere değmeden değdi. Değdi değdi.
Tamam, bir bakalım kaç yapacak. bir, iki, üç, dört. dört. Berabere. Bir daha. bir, iki, üç, üç. bir, iki. Ömer Eymen başlıyor. Gel. Kale. on dakika sürecek maç, tamam mı? Başla hadi. Yerde. Benim kurallarım geçerli, tamam mı? Durana penaltıyı veririm. Hata yapana penaltıyı veririm. Ağlamak yok. Hadi. Ömer Eymen başladı. Geçti Yusuf Emre'yi. Ve golünü attı. Çok güzel. Şimdi Yusuf Emre'de top. Yusuf Emre. Yusuf Emre bir şeyler denedi ama olmadı. Şimdi Ömer Eymen de. Direkt. Çok güzel. Devam, hızlı. Seri. Aferin. Ah be, geçemedin ya. Ömer Eymen ne yapıyorsun?
Sonra
Sol ayak iki gol sayılmıyor. Tamam. Aferin sana. Yusuf Emre'de top. Yusuf Emre. Oo, bak kapmış bir şeyler. Aferin. Çok güzel. Yine direkt. Ömer Eymen gole gidiyor. <laughs> Yusuf Emre yetişebilecek mi? Ömer Eymen geçti. Sol ayağıyla golünü attı. Aferin. Şimdi Yusuf Emre'de top.
yapacağım şeyi yaptım.
Evet, aferin sana. iki sıfır. Yusuf Emre sağından attı, solundan geçti. Ömer Eymen öksürüyor. Yusuf Emre gole gidiyor. At golünü.
Hayır. Adam az önce şu ışık açıldı.
Hadi ya. Yusuf Emre iki bir. Yusuf Emre golünü attı, iki bir oldu. Şimdi Ömer Eymen'de. Ömer Eymen'den bir çalım. Top ayağına dolama. Bacak arası denedi, olmadı. Yusuf Emre aldı topu. Yusuf Emre ne yapacak acaba? Ama geçemedi. Ömer Eymen kameramana doğru geldi. Çok güzel geçti.
Korner bir. Yusuf Emre başlıyor. Yusuf Emre çok güzel geçti Ömer Eymen'i. Ömer Eymen yine karşısında. Yusuf Emre yine geçmeye çalışıyor. Olmadı. Yusuf Emre oradan kaleye vurdu ama top avuta çıktı.
Başım çok kaşınıyor.
Hadi ya. Ömer Eymen başlıyor şimdi. Of, bacak arasını koydu. Golünü attı. Çok güzel. Şimdi Yusuf Emre. Yusuf Emre bir şeyler yapıyor. Solundan geçti. Topu geri çekti. Yusuf Emre. Çok duruyorsunuz. Penaltı gelmek üzere. Avut.
Şu ayağıma değdi.
Tamam. Ömer Eymen başlıyor şimdi. Ömer Eymen sağından geçti. Golünü attı. Ömer Eymen dört bir önde. Top Yusuf Emre'de. Yusuf Emre başlıyor şimdi. Yusuf Emre etrafında dönüyor. Abisini geçebilecek mi? Yusuf Emre geçemedi. Ömer Eymen aldı topu. Mücadeleye devam. İttirmeden beş bir. Biraz daha hızlı Yusuf Emre. Buralarda böyle hep gol yersin. Yusuf Emre Ömer Eymen'i geçti. Ömer Eymen hemen kademeye giriyor. Soldan gidiyor Yusuf Emre. Topu çok güzel çekti. Yine direkt. Ömer Eymen geçemedi. Yusuf Emre'de top. Yusuf Emre orayı zorlama. Zorladı ama atamadı, top çizgide kaldı. Kalk. İttirmeden çok. Yusuf Emre olmadı. Güzeldi. Onu nasıl atamadın ya? Ömer Eymen başlıyor. Bacak arasını koyuyor. Kale değiş. Koşsana. Bir daha kale değiş. beş bir. Sana çalıştım bak topu al diye. Ama Lamine Yamal formasıyla Ömer Eymen yine golünü attı. altı bir. Su mu içeceksin? Tamam.
Ve ben hep şunu yapmaya başladım.
Neyi? Aferin. Güzel. Diğer hareketi de yap ama. Maç altı bir Yusuf Emre. Biraz gol atman lazım.
Avusturya Türkiye
Yusuf Emre vuruyor. Avut. Başla hemen. Onda biter. Ömer Eymen geçemedi. Yusuf Emre sol ayağıyla denedi. Top avuta çıktı. Ömer Eymen gole gidiyor. Topu geri çekti. Sol ayak denedi. Yusuf Emre'yi geçemedi. Yusuf Emre çok güzel bir çalım denedi. Çok güzel mücadele. Kayarak al onu. Aferin. altı iki. Sonunda topu kaleye sokabildi Yusuf Emre. <laughs> altı iki. Ömer Eymen başlıyor şimdi. Ömer Eymen. Ömer Eymen. Ömer Eymen. Hızınla gittin gol attın. yedi iki.
Dedi ki
yedi iki. Çok yoruluyorsun oğlum. Hiç mi kondisyonun yok ya?
ya dedi zaten daha koşsam öksüreceğim.
Allah Allah. bir Ağustos'ta mıydı randevu?
Ben hep şunu yapıyorum. Dedi ben hep şunu yapıyorum. Değil mi?
Bir tane de gökkuşağı yapsana.
Ay yok.
Gökkuşağı yaparak geç abine.
Yapamam.
yedi iki hadi. Yusuf Emre başladı. Yusuf Emre gidiyor. Yusuf Emre çok güzel geçti. Golünü attı. yedi üç. Ömer Eymen de şimdi top. Ömer Eymen öksürmeye devam ediyor. Öksürüğünü yenemiyoruz abinin. Ne yapacağız? Hı? Bilmiyor mu? Tamam git topu al o zaman. yedi üç. Top çarptı düştü. Düşüp kalkıp alman lazımdı onu. Sağından attı, solundan geçti. Golünü attı. Oğlum abin hızıyla yeniyor seni ya. sekiz. sekiz üç. Son iki gol.
<coughs> Yusuf Emre başlıyor. Yusuf Emre gole gidiyor. Gidemedi. Geri tepti. Yusuf Emre çalımını attı. Yine direk. Bir daha top Yusuf Emre'de. Avut. Avut. Son iki gol.
Abi benim topumun çok iyi havası var.
sekiz üç.
Abim Titanic'e gitti.
Evet.
O yüzden oradan da şişireceğiz. Bedava şişiriyor.
Bedavaya mı şişiriyorlar? sekiz üç.
Çıktı. Ama orada, orada foy var. Yok. Şöyle yapıyor.
Yaptın mı?
Yaptı.
Tam top Yusuf Emre'de, devam et.
Ben de oynayabilir miyim?
Şunların maçı bitsin. Ondan sonra oynayabiliriz, olur mu? Hı? Tamam. sekiz üç. dokuz üç.
Lütfen gol attım be.
dokuz üç. Geçemedi. Ve ona üç. Yenildi.
E tamam.
Sağından atıyor, solundan geçiyor, gidiyor gol atıyor ya.
Ne?
Abin abin.
Bana ne?
Ne bana ne?